Kayseri ünlü Kayserili ünlü radyocu Hakkı Baba Mevlid Kandili dolayısıyla huzur evinde kalan yaşlıları ziyaret etti. Hakkı Baba huzur evi sakinlerinin elini öptü ve onların dualarını aldı.
Kayserili ünlü radyocu Hakkı Baba, Mevlid Kandili dolayısıyla huzurevi sakinlerini ziyaret etti.
Allah devletimize milletimize zeval vermesin.
Amin.
Allah sizin de işinizi, gücünüzü rast getirsin. Gününüz hala gelsin.
Amin, Allah razı olsun.
Kandiliniz mübarek olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol amca.
Ben kısa ve konuşmasını severim.
Sağ ol amca. İşin rast gelsin.
İşiniz rast gelsin.
Kandilin mübarek olsun.
Huzurevinde kalan yaşlılarla sohbet etti, onların elini öptü.
Gibi oturuyorsun zaten maşallah. Şey böyle tıraş mıraş temiz güzelce bak maşallah.
Büyüklerin gönüllerini alan Hakkı Baba, huzurevi sakinlerinin Mevlid Kandilini kutladı, bol bol dua aldı.
Yaşayan tarihsin sen. Allah hayırlı uzun ömür versin. Kandiliniz mübarek olsun. Anacığım kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı kandilleriniz olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi misin?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Kandilin olsun oğlum.
Amin. Allah razı olsun.